Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Bugün sizler için yine sizlerden gelen istek doğrultusuna ve sizlerin çok istediği bir sorunun cevabını aramak için İskambil desteme soracağız. Ayrı olan çiftlerde bakalım bakalım önümüzdeki günler durum vaziyet neler olacakmış, hep birlikte bir soralım bakalım bakalım. Evet, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle tabii ki kartlarımı siz kıymetli kolektifime, yani YouTube aileme, YouTube'daki takipçilerime, abonelerime, canım gönüldaşlarıma niyet alıyorum. Tabii ki danışanlarıma, dostlarıma, arkadaşlarıma ve tabii ki diğer kanallarımın abonelerini de kolektifime dahil ederek şöyle bir ayrı olan çiftlere niyetimi alıp kartlarımı kesiyorum. Evet arkadaşlar, ve yine her zaman olduğu gibi şöyle bir odaklanmanız, rezone olmanız için kartlarımla sizi şöyle bir baş başa bırakıyorum. Şöyle bir odaklanın, rezone olun, kendinizi ve ayrı olduğunuz, aklınızdaki, kalbinizdeki kişi kimse ona bir niyetinizi alın bakalım. Her zaman dediğim gibi önce can, sonra canan ve tabii ki bütüne, kolektif, genel bir açılım olduğunu lütfen unutmayın. Siz size ait olan kısımları alıverin buradan. Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait cevaplar arıyorum diyorsanız da sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp hattımdan lütfen yazarak, lütfen yazarak ulaşın. Çünkü siz aradığınız zaman ben seanslarda oluyorum, seanslarım bölünüyor. Daha sonra sıkıntı yaşıyorum. Bu yüzden de bana yazarsanız sevinirim. Bunun haricinde de diğer e, kanallarımın linklerini videolarımın altına bırakıyorum. Oralardan da beni takip edip abone olup yazabilirsiniz. Tamam mı? Anlaştık mı? Evet canım gönüldaşlarım, şöyle bir odaklandınız, rezone oldunuz. Özellikle ayrı olan çiftler için baktığımı bir daha hatırlatıyorum. Ve haydi bakalım bakalım birim ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle bakalım bakalım İskambil destemizden sizlere nasıl cevaplar gelecekmiş. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakalım.
Ve ayrı olan çiftler için kolektifime en doğru cevapları almaya niyet alarak kartlarınızı açtım. Evet, bakalım neler gelecekmiş. Haydi bakalım ilk destemizden bir başlayalım. Evet. Şimdi sevgili e, izleyicilerim, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Niyet ettiğiniz kişiyle öyle bir sıkıntılı konuşmalar, öyle bir e, aranızdaki e, tartışmalar ve söylemler olmuş ki her iki tarafta, her iki tarafta bunu hırs yapmış durumda. Yani siz aklınızdaki kişinin söylediklerini düşünüyorsunuz. Aklınızdaki kişi de aynı şekilde sizin söylemlerinizi düşünüyor. Yani ayrı olduğunuz kişi şu anda. Ve hatta burada nikah kartı geldi. Şimdi nikah kartı der ki bana, evliliğe dair bir konuda anlaşmazlık yaşamış olabilirsiniz. Ya da flörtöz bir ilişkiyse adını koymak adına bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Evliliğe giden yoldan ayrılmış olabilirsiniz gibi gibi gibi. Yani hep dediğim gibi siz burada sizin hayatınıza dair olan kısmı çekip alıverin bakalım. Çünkü burada belki de evlisiniz, eşinizle ayrılık aşamasındasınız gibi. Çünkü burada bir nikah akdi ya da bir ciddiyet söz konusu. Yani burada ayrılığın sebebini bunu veriyor zaten. Bir şeyleri netleştirmek, belirginleştirmek de olabilir. Bu yüzden dolayı bir ayrılık söz konusu olmuş. Bir de maddiyat geldi arkadaşlar. Bakın bu bende parayı temsil eder. Çok ciddi anlamda bir parayla bağlantılı, maddiyatla bağlantılı da sorun ve sıkıntı yaşanmış bu ilişkide. Ve bu yüzden dolayı da ama sizin konuşmalarınızda ama karşı tarafın konuşmalarında çok e, kırıcı, belki de üzücü söylemler geçtiği için de siz nasıl düşünüyorsanız aklınızdaki o ayrı olduğunuz kişi de bu söylemler üzerinde kafasında bir mahkeme yapıyor. Bakın hatta hastalık geldi burada. Yani belki siz, belki ayrı olduğunuz aklınızdaki kişi şu an gerçekten bu ayrılıktan dolayı ya da bu yaşanan olaylardan dolayı fiziksel ya da psikolojik sağlık problemleri de yaşıyor olabilir ya da yaşıyorsunuz olarak geliyor burada bana. Şimdi burada sizin düşüncelerinizle aklınızdaki kişinin, bakın ayrı olduğunuz kişinin düşünceleri bir. Aslında her iki tarafında düşünceler ve fikirler bir ama ve lakin her iki taraf birbirine görüş ayrı. Yani mesela e, kulağını bir böyle göstermek var, bir böyle göstermek var. Yani aslında her ikiniz de e, belki aynı noktada buluşacaksınız ama ters e, konuşmalar ya da ters e, diyalog ortak noktada buluşmanıza engel oluyor.
Devam edelim. Devlet kapısıyla bağlantılı özellikle aklınızdaki kişinin beklentilerinin gerçekleşmediği, ayrı olduğunuz kişinin, hatta bu konuyla ilgili ama sizle bağlantılı ama kendisiyle bağlantılı ayrı olduğunuz kişi ölüm kederi gibi keder ediyor. Çünkü bazı beklentileri varmış, o beklentileri gerçekleşmemiş. Bu yüzden de ölüm kederi artık böyle hani o kadar üzüntülü ki bunun artık çaresi yok, kaldım böyle elim kolum bağlı değil. Bak bir de gözyaşı döküyor üstüne üstlük ve sizin hanenizle de bağlantılı sıkıntıları var. Bak niyet ettiğiniz kişinin, ayrı olduğunuz kişinin sizin haneniz, yani anne olur, baba olur, kardeş olur, yakınlarınız olur, artık kendi aile şeyiniz neyse, hani hep dediğim gibi işte siz sizin hayatınızda olan kısmı, uygun olan kısmı alın buradan. Çünkü bir haneyle de bağlantılı, sizin haneyle de bağlantılı bir sıkıntısı var. Ve kendi hanesinde de aynı sorun var. Bakın eğer ki şu an onun hanesinde ya da ailesinde bir birliktelik yaşaması için, bakın bir birliktelik yaşaması için teşvik ediliyor ya da bu birlikteliğe sürükleniyor da olabilir. Bakın üçüncü kişiden bahsetmiyorum ama eril enerjidir ama dişil enerjidir. Çevresindeki insanlar ya da kendi hanesiyle bağlantılı. Bak ayrılığı veriyor burada. Sen diyor o kişiyle bitirdin ama bu tarafa yönlenmen lazım. Bu kişiyle olman lazım gibi yönlendirmeler içerisinde olduğunu da söyleyebilirim ama sizin yüreğinizi düşündüğü için hala size olan sevgisi ya da sizin kalbinizle bağı bitmediği için burada ters hamle yapıyor. Bak hemen gelene bak, kavga. Kavga ediyor. Kavga ve münakaşa içerisinde bak. Çünkü burada hem onun muhabbetinde hem onun yüreğinde siz varsınız. Sizin laflarınız var. O niyet ettiğiniz kişi her kimse. Onun muhabbeti, onun yüreği ve onun sizin laflarınız. Yani muhabbet burada biliyorsunuz çok eski bir e, bakım olduğu için bu, yani söylemler de eski. Yani onun muhabbeti, onun aşkı, sevgisi, size duyduğu e, aşkı, muhabbeti temsil ediyor burada. Ve sizin laflarınızda hala bakın o kadar gurur, ama ne gurur yapmış, öyle böyle değil. Yani zaten o sizinle o hani ilk başta söylemiştim ya, aranızdaki e, görüş ayrılığı yaşadığınız konuşmalar, fikir ayrılıkları, tartışmalar hala onun içinde bir ukde olarak duruyor ayrı olduğunuz kişide. Ama her şeye rağmen bakın Bir haber düşüncesi içerisinde, bakın bu bende haberdir. Size bir haber düşüncesi içerisinde, size bir iletişime geçme düşüncesi içerisinde. Ama ve lakin bu iletişime dedim ya, gurur, ego yapıyor. Ne yapıyor? Aracı koymaya çalışacak. Ama ortak bir arkadaşınız olur, ama ortak bir tanıdığınız olur. Oldu da öyle birisi yok ise, bakın ayrı olduğunuz kişi de size bir bahaneyle, böyle sizi bir, nasıl söyleyeyim, bir düşünceyle, e, tesadüfen, hani bir yalanla, heh, öyle de diyebiliriz, size bir hamle yapacak. Ama eğer ki ortak tanıdığınız varsa aracıyla bir şekilde size ulaşmak isteyecek. Şimdi bakın, yollarınız bir. Ya aynı yerde, aynı şehirde yaşıyorsunuz ya da farklı yerlerde iseniz yollarınız bir. Ama ve lakin niyet ettiğiniz, ayrı olduğunuz kişi bir gece yolculuğu yapmak istiyor. Şimdi bu gece yolculuğunu da size yapmak istiyor. Hani bir şarkı var ya, bir gece ansızın gelebilirim diye. Sanki böyle bir gece ansızın kapınıza dayanabilir ya da siz böyle camdan bakarken onu görebilirsiniz gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Ama gerçekten sizin yolunuza bir yol yapmak istiyor. Bakın, sizin yolunuza bir yol. Yani sizin olduğunuz yere gelmek ya da bu mecazi anlamda size bir şekilde bir yola çıkmak niyeti kesinlikle var ayrı olduğunuz kişide. Hatta ve hatta bunu etrafında güvendiği, inandığı ya da samimi olduğu bir kişiyle de konuşmuş. Ben ne yapabilirim diye. Ama dedik ya, o lanet olası egosu engel diye. Bakalım bakalım burada ne diyor. Şimdi burada bir de deniz yolumuz geldi. Şimdi deniz olan bir yol ayrı olduğunuz kişinin kafasında var. Bir deniz olan, gerçi e, Eylül de geldi artık, hani bu zamanda nasıl deniz yolu olacak ama olabilir. Daha tatil zamanı bitmedi. Ya da deniz olan bir yerde de yaşıyor olabilir. Çünkü burada deniz yolu düşüncelerinde de var ya da siz deniz yolunda olabilirsiniz bakın. Ee, ve bununla ilgili de yemekli içmekli bir ortam düşünüyor. Bakın bu yolu yaptığı zaman yemekli içmekli bir ortamda düşüncelerinde, fikirlerinde böyle bir olay da var. Sizinle karşılıklı gelip konuşma derdinde. Bakın ayrı olduğunuz kişi her ne kadar o egosu, o kibri olsa da bir şekilde sizinle yüz yüze gelecek arkadaşlar. Yani ve yemekli içmekli bir ortam. Bu bir restoran olur, kafeterya olur, sizin eviniz olur, onun evi olur ya da başka bir ortam olur. Ve e, böyle bir ortamda kesinlikle ve kesinlikle yüz yüze geleceksiniz ve hatta kendi sıkıntılarıyla ilgili konuşmalar yapacaksınız. Niyet ettiğiniz kişinin konuşmaları. Özellikle bakın devlet kapısı zaten burada da geldi.
Şimdi hanesinin içinde çok büyük sıkıntılar var. Ayrı olduğunuz kişinin hanesinin içinde dediğim gibi hani böyle yönlendirme mevzuları da var ya. Ama aşk hayatında, ama iş hayatında gerçekten aslında çok burnunun dikine giden çok inatçı bir karakter. Ama hane içinde kıramayacağı, hani böyle boynunun kıldan ince olduğu biri ya da birileri varsa mecbur kaldığı, onlardan dolayı kafasında dev soru işaretleri var. Bu onun için elini kolunu bağlayan büyük bir engel ve bu engelden çıkma düşünceleri içerisindeymiş ayrı olduğunuz kişi. Evet arkadaşlar, ayrı olanlar için genel gelen mesajlar böyleydi İskambil destemden. Evet. E ne yapıyoruz? Tabii ki her videomuzda e bir kapanış yapıyoruz. Neyle? Hakikat Sözlüğü kartımızla. Bakalım bakalım bu videomuza Hakikat Sözlüğü kartımızdan şu ayrı olan çiftlere nasıl bir mesaj gelecekmiş? Evet. Ya ne güzel geldi. Evet. Ey aşk, sen öyle bir kişisin ki dünya tokları senin vuslatının açlarıdır diyor Şems-i Tebrizi. Evet arkadaşlar, ayrı olan çiftlerde demek ki nasıl büyük bir aşk varsa gelen hakikat sözlüğü mesajı da son derece sizlere uygun bir mesajla geldi. Bir daha okumak istiyorum. Ey aşk, sen öyle bir kişisin ki dünya tokları senin vuslatının açlarıdır diyor Şems-i Tebrizi. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz, güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için her birinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.